Selamlar sevgili dostlar, nasılsınız? Ben Maskeli Oyuncu. Bugün arkadaşımla birlikte Valorant'ta 1000 VP'sine vs atıyoruz. Sup sup hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi canım benim bak.
Hı.
İki maç atacağız. İki tane vs atacağız. Hello Neighbor videosunda arkadaşlar Valorant'ı ben biraz izmiştim.
Durdurayım dur.
Peki niye geri başladım? Başlamadım aslında, bu bir arkadaşın hesabı o.
Oo, ne yaptım lan, dur. Eğimim kaydı. Eğimim.
Arkadaşlar 10 gündür video atmıyorum çünkü yorulmuştum. Hani bir de video fikri bulamamıştım. Birazcık sıkıntılar oldu mu? Evet oldu.
Ya
Bitti.
Yat aşağı.
Allah'ım.
<laughs>
<laughs> Sana avans veriyordum, artık vermeyeceğim.
Selim mi biraz?
Dur.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Spike yerleştirildi.
Almasın.
İleriyi tarıyorum.
Korkuyorum. Plan yapmış olabilirsin sen şerefsiz.
Odaklan.
Gitme. <laughs> Valla VP'ler de pahalandı arkadaş. Anasını. Telefonum çalıyor. Bu arada arkadaşlar bu oynarken biraz ciddi olacağım çünkü VP'sine oynuyoruz yani ucuz bir şey de değil.
Sağlıyorum. Buldum.
Allah'a emanet ol. <laughs>
Sesini duydum ki. Neredesin lan, en son buradaydın.
Spike yerleştirildi.
Ben her yerdeyim.
Oha. Sahada koş tamam mı köpek?
Neredesin lan? Sesin gelmiyor. Site'deyim ama ne yapayım ben?
Spike yerleştirildi.
Çok oku.
Ananı, ben de kör oldum lan. <laughs> Aa,
Ya gel işte ya, uzatma ya.
yok.
İleriyi tarıyorum.
Lan.
Lan!
Lan. Ben öldüm san. Gel gel ananı gel.
Bu arada kör attım. Gözümün önündeydim, vurmadım seni bilerek. Canım var çünkü.
Görüş sağlıyorum.
Hacı neredesin ya? Bende şu an ping var. Oh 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 derken
Peki ben vurdum.
Spike yerleştirildi.
ya.
Yapacak bir şey yok. Dayının.
Koş koş koş.
Ya nasıl olsa yeneceksin oğlum ya. Ben bir de bu arada ben bir hafta sonra ilk defa oynuyorum yani. Sonunda bir notunu geçeyim.
Sanki ben sabah akşam oynuyorum ya ama.
Odaklan Sova.
Ne?
Oh shit.
Görkem vurdu.
Çözdü mü?
Görkem vurdu. Çözersin. Oo.
Çok oku.
Oğlum ne oluyor? Uçuyorum ya. Oğlum uçuyorum uçuyorum.
<laughs>
Pingime baksana, dur vurma be.
Oha.
Komşum internetimi mi kullanıyor amına?
Çinli Çinli durumlara giriyor arkadaşlar.
Baksana ya. <laughs> Bana 2 dakika müsaade.
2 dakika ne olursun bunalıma gir.
Baba pro. Dur lan.
Ultim hazır.
Ya.
Ölüm soğuktur dostum.
Işınlanıyordum ya. Ya.
Marifet okta değil bende.
Lan. Oğlum bak.
<laughs>
Adam gibi oyna, adam gibi oyna bak. Valla oynamam ki alt F4 çekerim bak.
Sonarla açığa çıkınca kaçacak. İşte o an saldıracak.
Sana bir şey, Allah şahidim olsun çıkarım.
Babuş sakin ol.
Çıkarım.
Sakin ol ama.
Acımam çıkarım bak. Çıkarım. Vallahi çıkarım bak. Zaten sinirliyim bugün.
Hayırdır kardeşim, ne yaşadın? Kıçına monitör mü soktun?
İnanmaz sen inanma ben.
Merak etme, bir daha sana bıçak atmam ya. Bu arada sup asla sevmez bıçak yemeyi.
Sakin gibi duruyorum ama.
O bir tane haber vardı ya.
Gördüm.
Hani CSGO'da adamı bıçaklamıştı. Bıçaklanan adam da gidip gerçek hayatta kendisini bıçaklanan adamı bıçaklamıştı.
Ne anlatıyorsun bu?
Biliyorum. Biliyorum.
Kanka dalga mı geçiyorsun?
Çok oku.
Ne yapıyorsun?
Merak etme, bir daha sana bıçak atmam ya.
Sen yalancı, sahtekar, orospu.
Bıçatmadan duramıyor ya.
<laughs>
Ya bir de bunun gibileri takip ediyorsunuz abi. Ciddi oynayacağım ben. Dur. <laughs> Ya.
Karşımızda kimse kalmadı.
Oynayacağın oyun s**eyim tamam mı? Senin oynayacağın oyunun böyle anasını atasını şahtını s**eyim.
Taraf değiştiriliyor.
Yani oyunun alayım böyle bak oyunun Riot'un anasını a**ını alayım böyle.
Canlarını yakmazsak ders çıkarmazlar.
Ortadan ikiye yarıp kafamı dal. Ya sen bittin oğlum bekle sen bekle. Benim abim kim biliyor musun?
Senin <laughs> abin kim? Abisini
Amına koyayım lan.
bilmem, her yerde olabilir mi bir şey?
Ucuzcu.
Oldun mu?
Ah.
<laughs> Ya bir de abi ya bu botu takip edeceğinize YouTube'a ben sub yazıp hemen oradan
Düşman yakın. Dikkat.
Baba Pro'yu takip edebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bu benim hesabım değil hani Rants benim hesabım değil.
Güzeliz de keşke Spike'ı da alsaydık.
Kim bilir hangi Allahu Ekber dağlarındasın ya.
<laughs> Allahu Ekber dağların amına.
Bilmiyorsun değil mi?
Spike yerinde.
Öğreneceğim.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Aa dur.
Baba, baba, bak, baba.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Seninle de dalga geçiyorum.
Şok oku.
Of.
Lan. Lan. Canım kalmadı.
Ay, <laughs> kal.
Ya.
Kal orada şimdi.
Ya.
Saldıranlar kazandı.
Ben yorulmadım.
Tamam kardeşim artık hadi başlayalım yani. Anladık, en kışkırtmacı sensin ya. Allah'ım yarabbim Resulallah ya.
Kışkırtma videosu çekmiyorum kardeşim. Biz
Ne videosu çekiyorsun?
Sakso çekeceksin abi.
Ya. Ya.
şey mi?
Şerefsiz, ahlaksız, sen oynama bu oyunu sen.
Toplayın kendinizi.
Piç. Orospu. Ben bu şartlar altında oynayamam. Yani
Ben bu şartlar altında çalışamam gibi ama ne oldu?
öyle. Benim paramı verin. Pantolon alamıyorum. Paramı ver.
Paramı geri istiyorum. Kim yapıyordu lan onu?
Şey,
Allah'ım Ares almış ya.
Yakup PV'de değil mi o?
Yakup yapıyor değil mi?
Paramı geri istiyorum.
Ares almış amık delisi ya.
Audi RS A Saudi.
Aa ben short almış.
Tam lan oydu. Oğlum bak oynamam.
Hı.
Oynamam.
Oynamak zorundasın.
Bak çıkarım.
Oynamak zorundasın.
<laughs> Oğlum 1000 VP için ben 1000 VP için yapmam bu arada bunu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak nasıl bir şerefsiz olduğunu. Ona rağmen bu kadar sakinsem ben bana dua edeceğim bana. Bayağı toksiyim kanka. Gel gel. Aynen kanka aynen bak ben dedim ya onu. Gel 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 gel. Bir akıllı sensin. Aa, bu kadar puşluk olmaz. Neredesin lan? İt. <laughs> Lan korktum.
Geç, geç, geç.
Yat aşağı. Yat aşağı, yat aşağı. Anladın mı?
Bu yarının son turu.
Bak sen çok büyük bir kahpesin biliyorsun değil mi? Yani.
Teşekkür ederim canım benim.
Ben şerefsiz ya. Ya bir insan kulağına niye vurur ya?
Kardeşim ben klona
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
bulurum. Sen klon kadar bot olduğun için.
Ben çıkıyorum. Ben şartlar altında cidden oynuyorum.
Dur oğlum, dur dur çıkma.
Ben çıkıyorum.
Dur da yapma yapma ama dur dur.
Yani ben çıkıyorum kanka. Ben çıkıyorum.
Hayır.
Yani. Siktir git ya.
Adam çıktı. Oğlum adam çıktı. Oğlum adam çıktı. Dur lan geri çağırayım. Video diyeyim. Kışkırtma diyeyim ama şu son küser misar.
Hı, ne var?
Çok alınmadın mı?
Alınmak bu ne? Ben alınmak falan yok. Ben o videonun yayınlanmasına izin vermiyorum.
Ne izin vermiyorsun? Hayır hayır, izin ver, izin ver.
Attığın anda telif atacağım sana.
Attığım bana trip mi atacaksın yoksa telif mi atacaksın?
Telif atacağım. Telif atacağım dedim ya zaten.
Hayır, trip atacağım dediğini anladım.
Sağır mısın? Telif atacağım. Telif de atacağım da telif atacağım her şeyden önce. Yani bu videoyu yapma sebebini bilmiyorum. İçerik bulamadığından olabilir.
Abi kadın doğru söylüyor.
Sen
Bugün sup supa girdik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kışkırtma videosu istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.